Öncelikle e, hepinize hoş geldiniz diyorum. E, bu etkinliğe katıldığınız için, bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. E, ben de bu etkinlikte açılış konuşması yapma fırsatı yakaladığım için çok mutluyum. E, bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Şimdi e, hızlıca konuya gireyim. Aslında kısa bir açılış konuşması yapacağım ve belki birazcık da farklı olacak. Şimdi dijital dönüşüm e, hepimizin biliyorsunuz çok uzun zamandır konuştuğumuz, birçok farklı boyutuyla ele aldığımız, biraz da yerli yersiz kullanarak maalesef içini çokça boşalttığımız bir kavram. Dolayısıyla işte tam da bu nedenle ben hazır bu konuşmayı yapma şansı yakalamışken sizlere bilinen kavramları tekrarlamak, aynı tanımları tekrar tekrar yapmak istemiyorum. Zaten sonraki oturumlarda ve sunumlarda detaylı konular gündeme gelecek. Ben burada kısaca da olsa işin biraz e, felsefesinden, işin liderlik kısmından bahsetmek istiyorum. Çünkü eğer biz dijital döneme liderlik diye bir şeyden e, söz ediyorsak, tahmin edebileceğiniz gibi e, liderin elindeki en önemli silah ya da avantajlar strateji gibi, planlama gibi, inovasyon gibi soyut kavramlar. Şimdi tam da burada e, aklıma gelen bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Rahmetli felsefe profesörü vardı, Teoman Duralı. E, benim ilgiyle takip ettiğim, izlediğim e, iyi bir entelektüel kişiydi. E, bir gün onun anılarını anlattığı bir röportajında ya da bir otobiyografik kitabında rastladığım bir paragraf aklıma geldi bu konuşmayı yapmak için hazırlanırken. O da şöyle bir şeydi aslında. Bu Teoman Bey, Zonguldak Kozlu'da doğan bir kişi ve bunun babası bir mühendis. Madenlere elektrik enerjisi sağlayan firmalarda çalışan bir mühendis. bin dokuz yüz yirmi dokuz senesinde devlet bursuyla Almanya'ya gidip okuyor. Ve Almanya'ya gittiğinde de oradaki eşiyle, Alman olan eşiyle tanışıyor. Ondan sonra Türkiye'ye dönüyorlar vesaire. Şimdi Teoman Bey böyle bir ailede doğan bir çocuk. Fakat çok haylaz, çok yaramaz ve dersleri hiçbir zaman iyi olmuyor. Ve sürekli babasıyla bir takım çatışmalar yaşıyor. Her neyse sonra çok iyi birkaç tane öğretmeninin vasıtasıyla değişik konulara ilgi duyduktan sonra İstanbul Üniversitesi'nde felsefe ve biyolojiyi eş zamanlı olarak okumaya karar veriyor ve okula kaydoluyor. Babası da buna çok kızıyor, çok sinirleniyor. Böyle bir meslek mi olur filan diyor. O oğlunun avukat olmasını istiyormuş meğer. Ee, ve fakat Teoman Bey ısrar ediyor. Ondan sonra bu anılarında diyor ki, e, keşke babamı dinleseydim.
Çünkü diyor, toplumların kendine özgü yatkınlıkları vardır. Dilleri de bunun en önemli göstergesidir. Ben soyut düşünceyi bu dille ifade etmek için bir ömür harcadım, sonunda başardım. Şimdi bu hüzünlü ifadeyi okuyunca ben birden kafamda bir ışık yandı. Çünkü okuduğum birçok şeyi kendi mesleki deneyimlerimle de yorumlamak hoşuma giden bir konu. Eğer biz toplum olarak soyut düşünceye yatkın değil isek, az evvel saydığım strateji, planlama, inovasyon gibi kavramlarda nasıl yetkin olabilirdik? Veya dijital dönüşüm dediğimiz kendisi soyut bir kavram zaten. Bu konuda nasıl yetkin olabiliriz? Nitekim benim meslek hayatımın da yirmi dokuz senesi firmaların dijital dönüşümüne hizmet etmekle, onlara projeler yapmakla değişik konularda geçti. Ve bu yirmi dokuz senede çok farklı pozisyonlarda çalıştım. En alt seviyeden en üst seviyeye kadar. Ve o kadar enteresan şeylerle, o kadar enteresan algı farklılıklarıyla karşılaştım ki en sonunda ben de Teoman Bey'in haklı olduğunu düşünüyorum. Evet, yıllar içerisinde çok şeyler değişti. Bariz ilerlemeler var. Ancak bu yatkınlık meselesi, yani soyut düşünmeye yatkınlık meselesi önümüzde hala bir dağ gibi duruyor. O yüzden bence biz topluma yön veren liderler olarak, şirketlerine yön veren yöneticiler olarak öncelikle kendimizi zorlamamız lazım dostlar. Önce kendimizi, kendi kafa yapımızı dönüştürmemiz lazım. Ki ait olduğumuz kurumların dijital dönüşümü ondan sonra daha sağlıklı bir şekilde gerçekleşsin. E peki biz eğer soyut düşünce alanında bu kadar güçlü değilsek, stratejik planlama yapmakta sıkıntılar yaşıyor isek ne yapıyoruz Türkiye'deki firmalar olarak? Nelerle uğraşıyoruz diye baktığınızda ağırlıklı olarak kısa dönemli nakit akışına, ayakta kalmaya, para fiyat sarmalına ve pazarlıklarla bir şeyler almaya odaklanıyoruz. En iyi yapabildiğimiz, becerebildiğimiz şeyler bunlar. Bunun mecburiyetini de elbette görüyoruz ve farkındayız. Yani ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durum ve belirsizlikler de ortada. Böyle olmak da gerekiyor. Ancak şunu hatırlatmak isterim. E, bu tutum ile veya sadece bu bakış açısı ile biz gelecek on yılların şirketlerini maalesef var edemeyiz.
Bir tane atasözü var benim çok sevdiğim, çok esprili bir şey. Ayının kırk türküsü olur, hepsi de armut üstüne diye. Şimdi bunu iş dünyasına uyarladığımız zaman armut bizim paramız oluyor biliyorsunuz. Ben de diyorum ki bizim en azından iki üç tane türkümüz olsun, strateji üstüne, uzun vadeli planlama üstüne, rekabet ve dönüşüm üstüne. Bu asla kendiliğinden olmaz ve olmayacak. Olmadı bugüne kadar. Çünkü az evvel söylediğim gibi bizim bu alanda zayıflıklarımız var. Reflekslerimiz güçlü değil, yatkın değiliz. Bunun için bununla özel olarak uğraşmamız gerekiyor. Bir de bu arada bu kavramları sulandıran başka kavramlar oluyor ve bunların anlamları da birbirine karışıyor. Mesela Agile. Son on yılda özellikle çok moda oldu. Agile ve çevik iş yapma. Bu kavrama can kurtaran gibi sarıldık çünkü bizim yaptığımız şeylere en yakın kavram oydu. Bizi çok rahatlattı ve biz ülkece bununla çok mutlu olduk. Biz Agile firmayız. Burada aslında yorum hataları var. Çünkü Agile olmak, çevik olmak, stratejik planlamanın ve uzun vadeli hedef sahibi olmanın bir alternatifi değildir. Stratejiyi veya planlamayı hayata geçirmenin yöntemi, bir çeşit kısa erimli metodolojisidir. Ama bunu böyle anlamadığımız zaman sanki hiç strateji ve planlama yapmaya gerek yokmuş. Bu dönemde artık firmalar böyle yaşam- yaşamıyor gibi bir takım çıkarımlara varabiliyoruz. Tam da bu noktada bir tane saptamada daha bulunmak istiyorum. Ee, genel olarak firmalarda veya bireylerde e, düşündüğümüz bir konu var. Teknolojiye karşı neden bu kadar ürkek, neden bu kadar e, çekingen veya tedirgin davranıyoruz? Bununla ilgili de basitleştirdiğim bir yorumum var. Yani insanın dünyayı algılamasında ağırlıklı olarak iki tane çok temel bakış açısının çarpışmasını görebiliyoruz. Klasik ve romantik. Klasik derken kastettiğim şey şu, klasik şeylerin içindeki saklı biçimleri arar. Saf analitiktir, işlevler ve neden sonuç ilişkileri üzerinde durur. Bunlarla ilgilenir ama görünüşte baktığınız zaman sıkıcı, karışık, hatta kirli veya itici bile olabilir. Tıpkı birçoklarımızda olduğu gibi bir arabanın motor kaputunu açtığınızda karşınızdaki o motor görüntüsünün sizde uyandırdığı duyguyu düşünün. Romantikse görünen estetikle ilgilidir. Esinsel, düşsel, sezgisel ve yaratıcıdır. Güzeldir, etkileyicidir, coşkuludur.
Dolayısıyla bu iki farklı bakış açısı arasında onlarca farklı tonlarda da tabii ki bakış açıları vardır. Ancak örneğin benim e, bütün ömrümü geçirdiğim konuda örnek vereyim. Bir yazılıma klasik açıdan bakmazsanız ondaki gizli biçimleri, işlevselliği fark edip hayran olamazsınız. Onunla sadece sorun çıktığında romantik ya da duygusal açıdan ilgilenirsiniz, tedirgin olursunuz. Oysa o rutin işleyişteki mükemmellik sizi hiç heyecanlandırmaz. Sorun çıkmadığı sürece o işleyişin var olduğunu bile fark etmeyebilirsiniz. Devamında romantiklere göre aslında teknoloji genellikle sizinle olan değil, size karşı olan bir şeydir. Sıkıntılı, kötü, sorun çıkarma potansiyeli olan bir saatli bombadır aslında. Ve buradan <laughs> şuraya geleceğim. Çok ilginçtir ki genellikle girişimciler, teknoloji startupları hariç ve büyük patronlar romantik ağırlıklı kişiler oluyorlar. Onlar sezgilerinin ve yaratıcılıklarının peşinde koşuyorlar. Büyük işler başarmaya çalışıyorlar. Detaylar onları sıkıyor, detaylar onları bunaltıyor. Onlarla uğraşmak istemiyorlar. Bu yüzden de profesyonellerle çalışıyorlar. Bu işi profesyonellere bırakmaya çalışıyorlar. Ama karar noktasında çok önemli roller oynuyorlar. Peki ne yapmak lazım bununla mücadele edebilmek için? Dedim ya, önce kendimizi, kafamızı değiştirmemiz gerekir diye. Bununla ilgili de pratik birkaç tane öneride bulunacağım. Bir kere önce teknolojiyi benimsemek lazım. Teknoloji tabiat dışı, doğaüstü bir şey değildir dostlar. Yani birçok insan, özellikle daha dindar olanlarımız, bir çiçeğin taç yapraklarında, bir arının kovanının mükemmelliğinde bir sürü tanrısal şeyler bulur. Ama bir entegre devreye baktığında veya bir büyük yazılıma baktığında hiç heyecan duymaz. Sanki onlar doğal, bunlar değil gibi. Aslında teknoloji son derece doğal bir şeydir. Tabiatın evrilmesinin sonucunda ortaya çıkan bir şeydir. Ve bunu böyle kabul ettiğimiz zaman çok şey hayatımızda değişir. Çünkü kabuller bütün resmi değiştirir aslında. Bizi ona yaklaştırır, sıcaklaştırır. Yazılım bir sektör değil aslında, yeni bir varoluş formudur bizce. Artık gerçek hayattaki her varlığın, her işlemin bir kopyası yazılım evreninde var olmak mecburiyetinde. Hatta bu yeni varoluş formu önce gerçeğin bir kopyası olarak başladı ancak artık gerçekliği de değiştiren bir hale geldi.
Birçok iş kolları ve meslekler ortadan kalkmaya başladı. otuz sene önce size anlatsam kahkahayla güleceğiniz yeni meslekler doğmaya başladı. İnanılmaz bir evrim hızla devrime doğru dönüşmeye başlıyor. Tam da burada yine başka bir felsefeci var, adını anmak istiyorum. Daha önce birkaç konuşmada bahsetmiştim bundan. Bir Fransız felsefeci var, Jean Baudrillard diye. Bunun simülasyon kuramı ve hiper gerçeklik kavramı üzerine kitapları var ve bu kuramı geliştiren kişi. Bunun söylemeye çalıştığı şey de aslında modern dünya gerçeklik ötesi bir dünya. Kendi gerçekleşti, kendi gerçekliğini oluşturan bir simülasyon evreninde yaşıyoruz diyor. Buna örnek olarak da mesela geçmişten Körfez Savaşı'nı veriyor. O savaşı nasıl seyrettiğimizi sanırım hatırlarsınız hepiniz. E daha da basitleştirelim konuyu aslında. Yani böyle daha çok daha böyle net örnekler verelim. Mesela Uber meselesi. Uber meselesi sizce taksicilerin romantik bir mücadelesi midir? Ya da uzun yıllar önce Ferhan Şensoy'un sahnelediği Kahraman Bakkal süpermarkete karşı oyununu hatırlayın. Artık e-ticaret portalları, e-alışveriş portalları süpermarketlerin de boğazını sıkıyor ve onları da ölüme sürüklüyor. Ya da süpermarketler e-alışveriş, e-ticaret portallerine dönüşmeye başladı. Yeni parlayan konular var. Veri madenciliği, analistliği, yapay zeka, bilişim hukuku, eskiden hiç olmayan meslekler. Bunları yıllar yıllar önce konuşsaydık bu da neymiş derdiniz. Çocuklarımız hangi meslekleri yapacaklar ve biz onlara hangi işleri bırakacağız acaba diye düşünüyorum bazen. Büyük ihtimalle bu salonda bulunanların çok büyük bir çoğunluğu çocuklarına herhangi bir iş falan bırakamayacak. Bu da işin gerçekçi yaklaşımı. Peki devam ediyorum. Bunu içselleştirmeli, doğal bir şey gibi kabul etmeliyiz diye söyledik. Bu yeni bir varoluş formudur dedik. Yavaş yavaş sonuna doğru geleyim. Peki insan bu kadar karmaşık bir gelişim çağında evreni nasıl anladı? Bu kadar tabiat olaylarını nasıl anladı? Bu karmaşık makineleri, cihazları, bu yazılımları nasıl geliştirdi diye baktığınız zaman bunun bir tane anahtarı var. Çok güzel bir ifade, seviyorum bunu. Analitik düşüncenin keskin bıçağı diyorlar. Bu şu demek, bir bütünü işlevsel ya da algısal parçalara ayırma ve öyle anlamaya çalışma sanatı. Örneğin, yine aynı örnek, motor kaputunu açtınız, karşınızda kocaman bir motor bloğu var. Bunu anlayabilmek için bunu bileşenlere bölmeniz lazım. Ateşleme sistemi, mekanik aktarım organları, elektrik sistemi, taşıyıcı parçalar vesaire vesaire. Böyle bir yöntem olmamış olsaydı, örneğin Bostancı Otosanayi sitesinde lise ikiden terk ustalar son model otomobilleri tamir edemezlerdi. Bu insanlar doğal süreç içinde bu yeteneği kazanıyorlar. Demek ki kazanılabiliyor.
O zaman diyoruz ki biz de hepimiz dijital dönüşüm gibi zor bir konuyu da bu şekilde analitik düşüncenin keskin bıçağı ile bileşenlere, parçalara ayırarak hem kavrayabiliriz hem uygulayabiliriz. Bunu şu bağlamda söylüyorum, stratejimizi oluştururken böyle büyük bloklar halinde çalışmak gerekir. Örneğin işimizi bölmemiz lazım. Müşteri ilişkileri diyebiliriz, karlılık, verimlilik, büyüme, satışlar, pazarlama, farklı fonksiyonlar, farklı departmanlar, bunların her biri bizim için bir bileşen olabilir. Ve bunların her biri için sistemler oluşturmak zorundayız ve bu sistemlerin birbiriyle konuşmasını sağlamak zorundayız ve son nokta olarak da bütün sistemlerin birbiriyle konuşmasını sağlamak zorundayız. O yeni varoluş formu, yeni varoluş biçimi başka bir evrende gerçekleşiyor. Ve de bunu yaparken tabii görselleri kullanmayı da çok tavsiye ediyorum. Çünkü biliyorsunuz belki insanların yüzde sekseni görsel kavrama yatkınlığı gelişmiş canlılar. Kalan yüzde yirmisi de işitsel ve de ilginç bir şey söyleyeyim, yazı okumak görsel bir şey değil. Görselden kastettiğimiz şemalar, şekiller, haritalar, planlar, büyük diyagramlar. Biz eğer bir strateji oluşturacaksak önce çizerek başlamamız gerekiyor ve parçalara ayırarak başlamamız gerekiyor. Ve de son sözüm, bu değişimleri de yapmak için gençlerle çalışmak gerekiyor. elli beş altmış yaşın üzerindeki kişiler ne kadar bilgili, ne kadar deneyimli olurlarsa olsunlar, e, bu konuda konuyu yeterince ileriye götüremeyecekler. Ben de öyleyim bu arada. Ondan sonra bunu şöyle söylemek lazım. Bunu şöyle ifade ediyorum ben. Bu yeni dünya düzeni öğrenilmesi gereken bir strateji değil, içine doğulması gereken bir yaşam biçimi aslında. Küçücük çocukların cep telefonuyla yaptıkları şeyleri gözlerseniz ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ve o yüzden de aslında son yıllarda teknoloji startupları bu kadar öne çıkıyor. Çünkü dev gibi kurumlar bile inovasyon işlerini kendi bünyelerinde rahatça ekonomik olarak hızlı ve verimli bir şekilde yapamıyorlar. Bu nedenle bu kurumlara, bu firmalara, küçük firmalara yatırımlar yaparak kendilerini dönüştürmeye çalışıyorlar. Ee, farklı farklı şeylerden söz ettim ama bu aşamada söyleyeceğim şeyler bu kadar. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sayın Buğra Koyuncu'ya açılış konuşması için çok teşekkür ediyoruz.